Su kaynadı, çayı demledim. Ama kendime önce güzel bir bitki çayı karışımı yapmak istiyorum. Burada yeşil çay olması lazım. Yeşil çay ve kuru nane. Bahçeden annemin topladığı, kuruttuğu kuru nane. Şöyle küçük demliğime koydum. Ay. Bunu anneme hediye ben almıştım. Aras o zaman iki buçuk yaşındaydı. Annem gözü gibi saklıyor. Çok seviyor bu demliğini. Ada çayı. Her yer sırılsıklam. Çok işim var. Çok sıcakladım. Kazağı çıkardım. Altındaki şey e, polar altı çıkardım. Ayakkabılarımı bile çıkardım. Terlikle geziyorum. Bunaldım. Bir de Emine'min getirdiği şöyle kocaman ada çayı poşetinden kurutup eline emeğine sağlık bir tanem Bursa'dan. Böyle ada çayı. Ha, ada çayı demişim. Ihlamur. Ada çayını koydum. Ihlamur. Bunları güzelce bir kaynar su ilave edeceğim üstüne. Demlensin. Limonla tatlandırıp içeceğim. Oh. Kahve sabah içtim ya, şimdi çay istemiyorum ama bitki çayı böyle seve seve içerim. Hem işimi yaparım. Belki benim hanımlar da yetişirse onlar da nimetlenir, kısmetlenir. Yetişemezlerse şanslarına küssünler. Hop tamam. Yeter. Hadi bu dinleye dursun. Biz işimize bakalım. Anneciğim burayı boşu boşuna boş bırakmamış. Eşeledi teşeledi. Yuvarlandı, talandı. Gene yerine bir çiçek buldu.
Şu kırılmış mı acaba?
O kırılmış anneciğim ama onu tutar. O tutar canım. Tutar tatlım. Benim kızlar geldiler. Yükleriyle beraber hiç boş gider, boş giderler, dolu gelirler. Hep onlar öyleler. Teyzem de geldi, göstereceğim şimdi size. Size bu sarı çiçeği bu köşede göstereyim istedim. Annem getirdi. Buranın toprağı da verimli biliyor musunuz? Ne eksi çıkıyor maşallah. Şimdi ben temizliklerdeyim. Bir yandan da Emotion videosunu açtım. Onu izliyordum. Masaları sildim. Masa örtülerini serdim. Şu müzik de arkadan çok kötü çıkıyor. Ne anneciğim? İşte dut yemeye falan giriyorlar ya. Hı? Ben ne diyeyim? Abo annem sinirlendi. Annem oraya çiçek, sarımsak falan ekti ya. Dut toplamak için de şuraya çıkıyorlar. Oradan da ezmişler. Bana diyor ki kimseye izin verme diyor. Söyle çıksınlar diyor. <laughs> Teyzem de dut yiyor. Annem söyleniyor bak.
İyi, annemin çiçeğine zeval gelmesin de. Şimdi benim kızlar gene bir dolu poşetle gelmişler. İçinden neler çıktı bakalım bir. En güzeli dalında yemek teyzeciğim. En sağlıklısı.
Evet, ama çiçeklerine zarar veriyorlar.
<laughs> Ama ona te ama senin çiçeklerine teyzem zarar vermedi bence, değil mi teyzeciğim?
Ben oraya hiç girmedim ki.
Evet.
Ben vermedim.
Zararı anne, teyzem vermedi anne.
Aynen öyle.
Nasılsın canım benim? Güllerle çok güzel duruyorsun.
İyiyim Allah'a şükür.
Dur bir resmini alayım teyzoş. Çok güzel oldu. Harika. Bir de beraber çekinelim gel.
Gel aşkım.
Ekmek parası. Migros'tan bir şeyler almış benimkiler. Pryaniki çok beğendim. Geçen e, Yura'nın doğum günü masası için annem almıştı. Ve çok lezzetliydi. Annem gene devamını almış Rus fırınından. Sonra şöyle. Siz sanırım kahvaltı yapmadınız değil mi kızlar? Yaptınız mı? Börekleri ne için aldınız? Çayın yanına mı? Yoksa beni düşünerekten mi? Ama ben Özbek pilavı yiyeceğim. Dün benim kızlar ördek eti haşlamışlar. Özbek pilavı yapmışlar. Size daha gösteremedim. Geldim. Koştur koştur dükkanı açtığım için size gösteremedim.
Dışarıdakinin kapının önünde inmiyor mu?
Börekler. Sonra lüks karışık hesaplı kokteyl diyor. Master Nut, Nuts tuzlu. Ondan sonra Rus fırınından suşki. Bunlar hep böyle memleketten birileri bir şey gönderince gelirdi, böyle kuru bir gevrek. Ta- hafif tatlımsı bir tadı var, güzel, onu da seviyorum. Ama pryaniki daha hoşuma gidiyor. Bir de şöyle ekmek almışlar. Bunlar hepsi Migros'un fırın ürünlerin. Neredeyse hemen hemen şunun dışında. Burada yeni açılan bizim mahallemizdeki Migros var ya. Ana yağmur çiseliyor. Yağmur çiseliyor. Neyse ben benim kızlara bir çay servisi yapayım. Onlar şey kahvaltı yapmışlar. Ben daha kahvaltı yapmadım ama size e, Özbek pilavıyla haşlama ördek etini de göstereyim kazanlarda. Şu parayı da yazayım defterime. Hı. Şunu götüreyim. Şu annemin çantası, onu da bara götüreyim. Devir parası çıkarmam lazım cüzdanından. Bozuk böyle iki yüz lira iki yüz elli lira bırakıyoruz ki para üstü vermek lazım olduğu zaman devirden verelim diye. Şimdi ben hemen hemen her şeyi bitirdim. Tuvaletlere kadar bile temizledim. Sadece yerleri silip süpürme kaldı. O da çekpasla e, şu önce suyunu alıyorum ki silmek zor oluyor su çok olunca. Burada ne var? Dün teyzem dedi ki etsiz sade sade havuçlu yapalım dedi. Özbek pilavını bu şekilde demlemişler. Çok güzel görünüyor. Daha tadına bakmadım valla, bunu bana bırakmışlar. Dün akşam yemeğini onlar yemiş. Yağmur başladı.
Tüh, inanamıyorum ya. Neyse gideyim de hemen şu şeyleri falan geri toplayayım. Burada da ördek eti var haşlanmış. Bunu da birazcık ısıtır tuzlarım. Bunun üzerine koyarım. Kahvaltı özü pilavı yenir mi demeyin. Vallahi böyle güzel tatları bulduk mu yiyoruz. Şimdi çok mu yağacak gibi? Bu geçici yağmur mu? Ne diyorsun anne? Ne yapayım motorların üstünü? Ben seninkini örttüm gerçi de ben kendiminkini düşünmem lazım. Çok ilginç ya. Bilemedim ki, şunları geri toplayayım o zaman. Hanımlarla kahvaltı yaptık. Sonra kahve faslı yaptık. Teyzem arkaya geçti. Biz bu masaları en az üç kere topladık, geri açtık. Bulutlar gene geliyor ama e, şu sandalyeleri tekrar topladık, açtık. Şimdi bu masayı özellikle çıkardım, içerideydi. E, Yura geldi, yemek yedi. Sonra kahve götürdüm, kahve içiyor. E, komşu aradı, sipariş verdi. Köfte tabağı istedi. Buraya gelip yiyecekmiş. Ondan dolayı bahçeye çıkardım. Çünkü genelde o pek içeride oturmuyor komşumuz. Ekmeğini hazırladım. Çatal bıçak ve altın Amerikan servisi mi diyorlar bunu artık, ne diyorlarsa.
Onu hazırladım. Annem çiğ börek hamuru yoğuracak. Mutfaktaki eksiklerini tamamlayacak. Köftesi var burada. Yanına patates çipsi yapmış ve közlenmiş domates, biber yapacak. Bunun da dışında bizim öğlen yemeğimiz. Öğlen yemeğine yetişir mi anne içli keten yoksa akşam yemeğine mi?
Öğlen yemeğini yiyeceğiz.
Tamam. Öğlen yemeği için de hamur yoğurmuş. Mayalı hamur. İçli kete yapacak. İçli kete nasıl? Böyle un helvası olur da unu kavururuz ya kızlar tereyağında. Şekerli yapıyor bunu. Ondan sonra bu kabaran e, mayalanmış hamurdan bezelerin içini birazcık hafif açıyor pişi gibi. İçine koyuyor, kapatıyor. İçli kete oluyor. Onu da böyle tavada, teflon tavada göz, e, bazlama gibi çeviriyor ve sonra tereyağlı, tereyağı üstüne sürüyor. Kırdığınız zaman içinden böyle, hani hatırlıyorsunuz ben kaşarlı bazlama yapmıştım ya, bu bunun yerine e, şerbetsiz tatlı un helvası böyle akacak. Çok lezzetli oluyor. Ben seviyorum açıkçası çayla. Aslında bu arada işte bir iftardan şey Ramazan'dan sonra dikkat ettiğim dönemlere girdim. Ee, hazır kilo vermişken kilomu korumak istiyorum. Şu anda güncel kilom yetmiş dokuz ve e, şimdi gene üç öğün yemeye başladık. Gene annemin böyle el el becerileriyle nefis yemekleri, hamur işleri falan derken tekrar cı, cı, şeyi kaçırmak istemiyorum. Bunlar hep düşüyor böyle, şey yapıyor. Masaları leke yapıyor. Ah, onun dışında öyle işte yani. Turist masası kaç gündür hiç yakalayamıyoruz. Efendim canım. Hazır mı? E, o gelmedi daha, arayacak mıydın?
Hayır yok. Ha yok, gel burada yiyecek.
Gelip burada yiyecekti ya canım, ben onun için masa açtım. Orada duruyor ama şuradan çantacı komşu gelecek. Çağrı at istersen anlar. Ben açayım servisini. Oh oh oh. Annemin eline sağlık. Ezan okunuyordu da müziği kapattım. Ben şimdi ne yapacağım? Teyzeme soracağım eğer e, isterse. Dinlenmeye geçti o çünkü. Eğer yapmak isterse e, şeyi vereyim. Benim e, sigara böreğini vereyim. Oturduğu yerde sarsın. Em, pür dikkat Emine'nin vloglarını izliyor şurada. Gör, görebiliyor musunuz güneşten bilmiyorum. Pür dikkat Emoş'un vlogunu izliyor. Çok dikkatli güzel bir izleyici. Annemin vakti olmadığı için izleyemiyor. <laughs> Ama beni de izliyormuş teyzem. Evet, annem aradı. Geliyordur sanırım. Burada oturmak istemezse de artık mecbur içeriye gölge alacağız. Genelde içeride oturmadığını bildiğim için buraya açtım servisini. İçecek diye ayran içer ya kola içer. Dün e, kola dolabını çalıştırmamıştık yağmurdan dolayı ve içecek isteyen müşteri e, geri bıraktı kolayı sıcak diye. E, ondan dolayı bugün sabahtan geldim, dolabı çalıştırdım. Şurada benim yufkamla lorum var. Onu çıkaracağım, dilimleyeceğim şimdi. O artık aradan çıksın. Komşu hoş geldin. İçli ketenin içini hazırlıyor. Tereyağını eritti, un koyuyor. Şeker koyacak mısın anne yoksa beraber mi karıştıracaksın?
Koyacağım onları bir, onu bir e, karıştırayım bir şey yapayım da.
Yanma. Hamur mayalanmış. Müşterileri gönderdik.
İyice un helvası gibi kararacak değil mi anne? Kahverengi rengini alacak.
Evet, böyle bir karamelize şeklini, rengini alacak.
Sonra soğuttuktan sonra şeker dökeceksin içine değil mi?
Evet anneciğim.
Evet.
Soğutmadan dökeceğiz şekerini.
Ha, soğutmadan şeker dökeceksin. Tamam. Bu iş hazırlanana kadar annem bezelerini falan ayıracak. Şimdi tek kamerayı koyacağım. Size de hızlı hızlı çekeyim kızlar tarif için. Çünkü herhalde içli kete, tatlı içli kete Türkiye'de yok değil mi anne bu tarif?
Vallahi burada ben hiç görmedim.
Ben de görmedim anne, duymadım da.
Şey ver bana sen anneciğim, şeker de şuraya ağzını aç koy kavanoza.
Oh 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 maşallah. Şimdi yapım aşaması bu. Mayalanmış hamurun bezesini bu şekilde açıyor. Ondan sonra içine bir kaşık içten koyuyor. O şekerli böyle helva kıvamında. Zaten yapım aşamasını helvanın gösterdim size.
Dur anneciğim.
Yanma anneciğim. Oy maşallah maşallah. Tereyağını ayrı böyle tavada yağ yaktı. Tamam mı kızlar? Al anneciğim spatulam burada.
Çatal.
Ha, havasını indiriyor.
Kenarlarda kızarsın.
Anladım. Ha, tamam. Sonra altlı üstü pişirdikten sonra birer kaşık altlı üstü yağlamasını yapıyor. Tamam bebişlerim. Olay bu. Güzelce ben de tazecik çay yaptım yanına. Yeşillik istedi teyzem, yeşillik tabağı yaptım. Turp falan dilimledim. Göstereyim size. Burada çay malzemelerini koydum. Limonlu içiyor çayı teyzem. Şöyle teyzem şey çikolata almış dün, Antep fıstıklı kahvenin yanında içelim diye Ülker'den. Yarısını bugün kahveyle içtik, yarısını çayın yanına koydum. Şöyle işte roka, dereotu, turp tabağı yaptım. Bu fincan benim, daha önce içmiştim de o yüzden kirli gözüküyor. Burada da haşlanmış ördek eti var. Son kalanlar bunlar. Bunu da bitirelim diye koydum. Yani karnımızı doyuracağız. Havayı görüyor musunuz? Kapkaranlık geliyor arkadan. Çok fena yağacak. Çok fena yağacak. Ben motorların üstünü örttüm ama. Neyse bakalım hayırlısı. Dışarıdan tekrar masaları falan topladık. Bu saatten sonra gelen müşteriyi bekleyeceğiz artık. Annemin ufak tefek işte et, tavuk işleri var. Onları halledecek. Takılarımı çıkardım da şey yapacağım. E, abdest alacağım ya, onlar da şey olmasın diye, ıslanmasın diye.